Eymen, Meryem Sura'ya ne getirdi?
Kutu getirdi.
Kocaman bir kutu getirdi sana Meryem Sura.
Kargo işleri Ya.
Mutfak seti.
Kargo işleri de zor.
Oo, Eymen kargocu mu oldu lan? Oo. Kırdın Eymen'i.
Bacağım ağrıyor.
O açar mısınız lütfen? Kırık mı bakalım bir.
Bacım sana hediye.
Meryem Sura, Eymen sana hediye almış. Oo, kocaman bir şey geldi böyle.
Güzel.
Eymen, masanın üstüne koyar mısın bize, çevirir misin bir de?
Ben yiyorum ben.
Ay, biber mi yiyorsun sen? Hadi bakalım.
Yiyorum ben.
Aa, biber yemeyi seviyor musun sen? Güzel biber mi?
Bak domates.
Domates mi o? O da biber.
Bu biber.
Oo, tavuk çıktı, üzüm çıktı, yumurta da var. Tabaklar, sonra salatalık mı Meryem Suracığım? Bak salatalık.
En sevdiğim.
Eymen meyve suyunu çok seviyor. O yüzden onu görünce çok mutlu oldu ama. Eymen mutfak setini. Meryem Sura, kuralım mı artık seti?
Açar mısın?
Getir bakalım.
O ben kurmaya başlıyorum.
O Eymen başladı bile. Meryem Suracığım. Bana bir köfte yapar mısın? Canım çok çekti.
Domates, üzüm, bu üzüm.
Evet ama üzüm pişmez ki.
Buyurun efendim, yaparım. Pişmez, hayır. Aa, salata pişir.
Hayır, o da salatalık.
Tavuk köfteyi her zaman
Salatalık da pişmez. O zaman vazgeçtim, tamam, bana köfte pişirme. Bana sadece çikolatayla süt ver.
Aa, bu acı, bu da acı, bu da acı. Alabilirsiniz. Karıştırıyorum.
Bu ne kadar pis bir mutfak. Niye buraları düzenlemediniz?
Düzenleyeceğim. Yumurta bile pişmiyor ya. Düzenleyeceğim ben. Tamam, düzenleyeceğim ben.
Meryem Sura. Artık mutfağınızı toplayın, çok pis.
Ya harbi.
Burada yemek nasıl yapıyorsunuz siz ya? Çok pis buralar.
Benim karnım acıktı, zil çalıyor. Tamam bunu.
Meryem Suracığım, bana bir tane turta getirir misin?
Hadi bakalım oğlum.
Ama bu salatalık, ben bunu istemedim ki.
Hayır, istemedim.
Bak burada. Nam nam nam. Aa, fırında varmış. Bana tavuk pişirir misiniz? Benim canım çok istedi.
Fırında efendim. Pişiyor zaten. Pişiyor zaten. Oho, pişmiş. Aha, pişmiş. Köfte de koyuyor.
Tavuk de. Ay bu ama bu köfte.
But. But.
Ama bununla ben nasıl böyleyim? Tabak çatal yok mu hiç ya?
Tabağımızı alalım.
Çatal. Ama bu çatal. Çatal bunun ne?
Benim efendim, ben de yiyeyim. Bakalım tadına. Aa, çok güzelmiş bunun tadı.
Bir tane daha var. Alın bakalım.
Aa, turta için çok teşekkürler. Az önce yemiştim ama ben. Olsun, bir tane daha yiyeyim.
Brokoli var. Sağlıklı yiyecek.
Ay, brokoli hiç sevmem.
Efendim
Alın bakalım, alın bakalım.
Ben brokoliye bayılırım.
O zaman siz yiyebilirsiniz.
Alın bakalım, alın bakalım.
Ama daha fazla istemiyorum. Çok doydum. Yumurtayı hem hiç sevmem.
Sen hadi, ben yerim.
Tamam.
Önce bunu örtüyoruz.
Aa,
Önce bunu buraya koyuyoruz. Şimdi şunu pişir. En az
Bir tane süt meyve suyu getirir misiniz bana?
Alın efendim. Sadece portakal suyu.